Merhaba arkadaşlar, bugün ızgara tadında tost makinesinde İnegöl köfte yapacağız. Ben size hemen malzemeleri anlatmaya başlayayım. Öncelikle 800 gram dana kıyma, 200 gram orta yağlı kuzu kıyma, 2 adet orta boy kuru soğan, 10 gram karbonat, 10 gram tuz. Bu malzemelerden bu köftemizi oluşturuyoruz. Bir İnegöllü olarak İnegöl köfte tarifini vermekten tabii ki de gurur duyuyoruz. Hemen yapılışına geçmeden önce bir ayrıntıyı söylemek istiyorum. Köftelerimiz yağlı olacağı için tost makinesini ben yağlamadım. Eğer yaptığınız köfteler yağsızsa muhakkak tost makinesini yağlamanızı tavsiye ediyorum, yoksa yapışır. Buna lütfen dikkat edelim. Öncelikle kıymalarımızı bir karıştırma kabına koyuyoruz. Daha sonra 2 adet rendelenmiş kuru soğanı, birer tatlı kaşığı tuz ve karbonatı ekledikten sonra karışım macun kıvamına gelinceye kadar karıştıralım. Yani 10-15 dakika güzelce yoğuralım. Hazırladığımız köfte harcını üzerini kapatıp en az 3 saat buzdolabında bekletelim. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben normalde bunu bir gün önceden yapıyorum. Dolaba koyuyorum. 2 saat aralıklarla çıkarıp çıkarıp yoğurup yoğurup tekrardan dolaba koyuyorum. Böyle yaparsak daha da lezzetli oluyor. Ama acil bir işiniz varsa, vaktiniz varsa benim dediğim gibi bu şekilde yoğurup 3 saat bekletmeniz yeterli olacaktır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum ve işlemleri yapmaya başladık. Tost makinemize yerleştirdik, kapağımızı kapattık. Bu arada tost makinesine köfteleri dizmeden önce en az bir 5 ya da 6 dakika önceden açalım. Tost makinemiz sıcak olsun. Bu da çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Evet, şimdi bir makinemizi açıp bir köftelerimizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bir ızgara tadında köftelerimiz olacak. Ama hiçbir şekilde korkunuz olmasın. Duman çok fazla çıkmıyor. Çok fazla rahatsız olacağınız durumlarda aspiratörü açmanız zaten yeterli olacaktır. Bu durumlarda aslında pek yer değiştirmenize gerek kalmıyor köfteleri. Ama pişmediğini düşündüğünüz, daha güzel pişmesini düşündüğünüz köfteler varsa yine bu şekilde maşayla yer değiştirebilirsiniz. Ters düz yapabilirsiniz. Çok az daha pişireceğiz şimdi. Kapağı kapatalım tekrardan. Evet, şimdi bir kontrol edelim. Evet, harika olmuş. Şimdi tabağımızı almaya başlayalım.
Görüyorsunuz bütün yağını tost makinesine saldı. Şöyle bir tane yakından size göstereceğim özellikle. Evet. Görüyorsunuz. Evet, şimdi ikinci parti koyduk. Hemen aynı şekilde kapağımızı kapatıyoruz. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Evet, ikinci partimiz oldu. Şöyle pişenleri tabağımıza almaya başlayacağız. Bir yandan yanına hemen domates biberlerimizi koyacağız. Onları da yaptıktan sonra servise hazır olacak. Afiyetle yemeye başlayacağız. Evet, hemen biberlerimizi koyuyoruz. Domateslerimizi de ortadan ikiye bölüp. Bu arada lütfen dikkat edin, biberleri muhakkak delin. En azından bir iki bıçak batırın ki daha güzel olsun. Evet, kapağımızı da kapatacağız. Evet, domateslerimiz, biberlerimiz de hazır. Servis tabağımıza alalım onları da. Evet arkadaşlar, her şey hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.